on ikinci sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. on ikinci sınıf Kuranı Kerim birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Burada Lokman suresinin on üçüncü ayet-i kerimesinin meali verilmiş. Soru buradan gelmekte. Hani Lokman oğluna öğüt vererek şöyle demişti. Yavrum, Allah'a nokta nokta koşma çünkü nokta nokta koşmak elbette büyük bir zulümdür. Yukarıdaki ayet mealinde boş bırakılan yere hangi kelime gelmelidir? Adalet, şirk, zulüm, isyan, tevekkül. Evet, Lokman suresinin on üçüncü ayetine baktığımız zaman arkadaşlar buradaki boşluğa şirk kelimesi gelecek. O zaman nasıl oluyor? Yavrum, Allah'a şirk koşma çünkü şirk koşmak elbette büyük bir zulümdür. İnne şirke le zulmün azim. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde geçiyor. Birinci soruyu arkadaşlar B şıkkı olarak işaretledik. İkinci soru. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplandırınız. Birincisi, ya ikinci soru. Peygamber Efendimizin gördüğü bir davranışa sessiz kalarak onu onaylaması ne tür sünnet olarak değerlendirilir? Sözlü sünnet, takriri sünnet, fiili sünnet, eylemsel sünnet, hadis. Evet, tekrar okuyalım, burası önemli. Peygamber Efendimizin gördüğü bir davranışa sessiz kalarak onu onaylamasına ne tür sünnet olarak değerlendirilir? Tabii ki takriri sünnet olarak değerlendirilir arkadaşlar. Buradaki tarifi yapılan sünnet çeşitlerinden takriri sünnete girer. Bir de fiili vardır, sözlü vardır ama buradaki tarif edilen takriridir. Üçüncü soru. Kur'an'ın meal ve tercümesini yaparken dikkat edilmesi gerekenler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Arkadaşlar burayı okumadan önce bir hatırlatmada bulunalım. Eğer ki İmam Hatip okuyorsanız on ikinci sınıf Arapça ders kitabının, İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabının tercümesi yetmiş beş video olarak kanalımda mevcut, oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Birinci üniteden altıncı üniteye kadar. Yine on ikinci sınıfa ait oynatma listelerinde on ikinci sınıf yazılı sınav soruları var. Bilginiz olsun. Kur'an'ın meal ve tercümesini yaparken dikkat edilmesi gerekenler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Meal ve tercümelerin ancak bir heyet tarafından yapılabileceğini bilmeli ve kendi başımıza bu işe cüret etmemeliyiz. Bura karışmış arkadaşlar. Burayı kaldıralım. Burası A, burası B. O zaman şöyle ayıralım. Meal ve tercümelerin anlayış, kültür ve düşünce birikimlerinin yansıtması açısından birbirinden farklı olabileceği ve Kur'an'ın kendi olamayacağı iyi bilinmelidir. Kur'an'ın kendisi olamayacağı iyi bilinmelidir. Ondan sonra C şıkkı, yalnızca tercüme ve meallerde yola çıkarak Kur'an emirleri hakkında hükme varılmamalıdır.
Sonra arkadaşlar meallerin kişisel yorumları yansıttığını unutmamalıyız. Bu D'dir. Son olarak E, meallerin Kur'an'ın genel içeriğiyle ilgili bilgiler verdiğinin bilinciyle bunlardan yararlanmalıyız. Evet arkadaşlar, soruyu tekrar hatırlayacak olursak cevaplar biraz, yani şıklar biraz uzun olduğu için Kur'an-ı Kerim'in meal ve tercümesini yaparken dikkat edilmesi gereken arasında aşağıdaki hangisi yoktur? Meal ve tercümelerin ancak bir heyet tarafından yapılabileceğini bilmeli ve kendi başımıza bu işe cüret etmemeliyiz. Bu yoktur arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in meal ve tercümesini yaparken dikkat edilmesi gerekenlerden birisi değildir. Onun için A şıkkını işaretliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru. Herhangi bir müfessirin dikkat etmesi gereken hususlardan biri değildir. Kur'an'ın genel inanç esaslarına aykırı yorumlardan kaçınılmalıdır. Peygamber Efendimizin ayetlere bakışı ve uygulama esaslarını göz ardı eden anlayışlardan kaçınılmalıdır. İslam'ın ahlak ahla anlayışına aykırı yorumlardan uzak durulmalıdır. Başka dinlerin kitaplarına ve din yorumlarına mesafeli olunmalıdır. Tefsirin mümkün olduğunca çok ciddi bir kitap olarak hazırlanmasına dikkat edilmelidir. Evet arkadaşlar, burada A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı dört tanesi bir müfessirin dikkat edilmesi gereken kurallardan, hususlardandır. Ama tefsirin mümkün olduğunca çok ciltli bir kitap olarak hazırlanması dikkat edilmelidir. Yani çok ciltli veya az ciltli olmuş, onun bir önemi yoktur. Onun için beş, dördüncü sorunun cevabını E şıkkı olarak işaretliyoruz. dört E. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar beşinci soru ile. Beşinci soru aslında bir verilen kelimenin tanımı yapılmakta. Peki o ne? O da şu. Kur'an'da yer alan veli kavramını açıklayınız. Veli Allah Celle Celaluhu'nun isimlerinden biridir. Veli dost anlamına gelmektedir. Aynı zamanda veli koruyup gözeten, kollayan anlamına gelmektedir. Allah'ı dost edinenlerin sevinç, huzur, güzellik ve mutluluk içinde olacağı Kur'an'da belirtilmektedir. Allah Celle Celaluhu kendisini veli edinenleri bu dünyada da ahirette de yalnız bırakmayacaktır. Evet, beşinci soru bu şekilde arkadaşlar. Veli ne demek? O açıklanmış. Bunu olduğu gibi ezberliyoruz. Ola ki boşluk doldurma olursa veli nedir diye bir soru olursa burayı yazacağız. Altıncı soru. Kur'an'da şefaat kavramını açıklayınız. Şefaat ahiret hayatında günahkar olan kişilerin günahlarından kurtulup cennete girebilmeleri için dua etme hakkına sahip kişilerce Allah'tan afları için dua edilerek cehennemden kurtulma, kurtarılmalarıdır. Şefaat ancak Allah'ın izin verdiği peygamber, şehit ve benzeri veliler, evliyalar gibi kişilerce yapılabilecektir. Yine aynı şekilde Allah'ın razı olduğu kişilere şefaat edilebilecektir. Evet, şefaatte olduğu gibi ezberliyoruz. Altıncı soruda bu şekildeydi. Yedinci soruda bazı kelimeler var. Bunları kullanıyoruz. Bunların Kur'an-ı Kerim'de geçenler de var. Bunlar ne demek? Ne manaya geliyor? Onlara bakacağız. Aşağıdaki kavramların anlamlarını karşılarına yazınız. Biz yazdık ki size kolaylık olsun diye. Mesih, Kur'an'da Hazreti İsa'yı kasteden kullanılan bir kelimedir. Mesih. Beyt-i Makdis, Mescid-i Aksa için kullanılırken daha sonraları Kudüs şehri içinde kullanılan ifadedir. Beyt-i Makdis. Havariler sağlığında Hazreti İsa Aleyhisselam'a inanan on iki mümindir. Mucize, Allah'ın peygamber olduklarına inanmayanlara ispat etmesi için peygamberlerine verdiği olağanüstü hadiselerdir. Evet, bir de ne vardır arkadaşlar? Keramet vardır. Keramette Allah'ın evliya, veli kullarına vermiş olduğu olağanüstü hadiselerdir. Mucize de peygamberlerine vermiş olduğu olağanüstü hadiseler. Arasındaki fark bu. Teslis, tevhid özelliğini kaybeden Hristiyanlığın üç tanrıya inanmasını ifade eden kavramdır. Üçleme. Evet, teslis, üçleme. Selase kelimesinden geliyor. İçinizde İmam Hatip olanlar, okuyanlar varsa bilirler. Hazreti Hanne, Hazreti Meryem'in annesinin adıdır. Evet arkadaşlar, yedinci sorudaki kelimeler de bu şekildeydi. Devam ediyoruz sekizinci soruyla. Aşağıdaki misallerin hangisinde mim-i sakinin durumlarından idgam misleyin malgunne vardır? Evet, idgam misleyin malgunne vardır. Bakıyoruz. Vehum mu'minun lekum dinukum vehum fiha inne rabbehum bihim. Vehum mu'minun lekum dinukum vehum fiha inne rabbehum bihim. Arkadaşlar, bir idgam mislinin malgunnesi vardır. Bir de idgamı misleyin olmadan sadece idgam malgunne vardır. Peki idgam malgunne neydi arkadaşlar? İki tenvin, iki esre, iki ötreyi düşünüyoruz. Ve bir de ne? Sükun, yani cezimli bir harf. Nun. Bundan sonraki y, mim, nun ve vav harflerinden biri gelirse ne olurdu arkadaşlar? O zaman idgam malgunne olurdu. Tenvin ve nunu veya nunu sakinden sonra idgam malgunne harflerinden biri gelirse ki idgam malgunne harfleri y, mim, nun, vav'dır. İdgam malgunne olur. Bu tamam. Bir de idgam bilagunne vardır. O da tenvin ve nun sakinler harflerine yani lam ve ra'ya veya ona ikisine birine uğrarsa o da idgam bila gunne olurdu. Yani gunnesiz idgam olurdu. Burada gunneli idgam oluyor. Şimdi bir de ne vardı arkadaşlar? İdgamı misleyinin maal gunnesi var. Bu normal maal gunne. İdgam, idgam misleyinin maal gunnesi de arkadaşlar buradaki tenvin ve nunu sakin yerine mim olacak. Mim, mime uğrayacak veya bu harflerden birine uğrayacak. O zaman ne oluyor arkadaşlar? İdgam misleyin maal gunne oluyor. Bakıyoruz ki burada mimi sakin, idgam mimi sakin olduğu yerde bir kelimenin sonunda eğer ki sakin, cezimli bir mim varsa bileceğiz ki orada muhakkak idgamı misleyin vardır. Ama onun da ihfası var, izharı var, maal gunnesi var. O da ayrı. Şimdi burada mimi sakin mime uğramış. Görüyorsunuz bu da idgam maal gunne harflerinden. Ne oluyor o zaman? İdgamı misleyinin maal gunnesi oluyor. Ve hum mu'minun. İşte böyle mimler birbirine kalbediliyor. Burada şedde varmış gibi oluyor. Ve hum mu'minun oluyor. İdgamı misleyinin maal gunnesi bu şekildedir. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki misallerin hangisinde Allah lafzındaki şeddeli lam harfi ince okunur? L diye. La değil de L diye. Evet, lafzatullah'ın arkadaşlar kendinden önceki Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün, esre ve ötre olursa bunun ince kalın okunma şekilleri var. Mesela huvallahu görüyorsunuz. Allah lafzındaki önceki harfin harekesi ne olmuş? E, Meftuh olmuş, üstün olmuş. O zaman bu kalın okunur. Ama bu lafzatullah'tan önceki harfin harekesi esre olursa o zaman da ince okunur arkadaşlar. Ona bakıyoruz şimdi. Bizden bu isteniyor. Lam harfi ince okunur. Lillahi Allahu Ekber Nasrullahi kâlallah. Görüyoruz ki Allahu, Allahu, Nasrullahi. Bunlar da kalın. Lillahi. Burada ne okunuyor arkadaşlar? İnce okunuyor. Neden? Lafzatullah'tan önceki lamın harekesi esre olduğu için. Kaide neydi? Ötre ve üstün yani meftuh ve mezmum diyoruz olursa kalın okunur. Bu şekilde esre, kesre olursa ince okunur. Burada meftuh olduğuna misal verdik. Bir de mezmum olduğuna misal verelim. Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi mezmum ötre olmuş. Burada ne okunur? Kalın okunur. Tecvid, tecvid de arkadaşlar lafzatullah ile alakalı bir bab var. Yani bir bölüm var. Oradan bakabilirsiniz daha iyi anlayabilmek için. Evet, dokuzuncu soru bu şekildeydi. Şimdi onuncu soruya geldik. Aşağıdaki misallerin hangisinde kalkale, kalkale yoktur? Yaktulun, yedhulun, elhamdu tecri.
Arkadaşlar ne vardı tecvidde? Kalkale harfleri vardı. Onlar neydi? Hemen yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kutbu cedin harfleri var. Bu harflerden biri kelimenin ortasında veya sonunda sakin olarak geldiği zaman bu sakin olarak gelmiş olan kutbu cedin harfleri yani kalkale harfleri vurgulu bir tonla okunur arkadaşlar. Etteharruku vel ıstırab diye geçiyor tecvidde. Biz bunu tam olarak Türkçe'de karşılığı vurgulu bir tonla okumaktır. Nasıl? Şu şekilde. Yaqtulune, yedhulune, elhamdu, tecri. Gördüğünüz gibi burada kaf var. Burada dal var. Burada cim var. Ne yaptık arkadaşlar? Bunları bu şekilde okuduk. Yani vurgu yaptık. Yaqtulune, yedhulune, tecri diye. Peki bize ne soruldu arkadaşlar? Aşağıdaki biz şimdi ne yapmış olduk? Kalkaleyi tekrar etmiş olduk. Ama bize aslında bu sorulmuyor. Ama biz bunu tekrar ettik. Aşağıdaki mesela hangisinde kalkale yoktur? İşte biz bunu öğrendiğimiz zaman şu harfleri bakıyoruz. Burada var, burada var, burada da var. O zaman burada yok. Neden? Elhamdu diyoruz. Eğer ki elhamd diye duracak olursak arkadaşlar o zaman ne olur? Burada kalkale olur. Neden? Çünkü sakin oluyor ve kelimenin sonunda olmuş oluyor. Ama burada harekesi yazıldığı için arkadaşlar bunu ne yapmıyoruz? Sakin olması lazım. Şartı da o. Bu harflerin birinin gelmesi yetmiyor. Kelimenin ortasında veya sonunda sakin olacak. Burada harekeli olduğu için bu tecvid olmuyor. Yani kalkale yoktur burada elhamdü kelimesinde. Ama yedhulune, tecri, yaktulune bunlar da var. Evet, on birinci soruyla devam ediyoruz. on ikinci sınıf Kuranı Kerim birinci dönem ikinci yazılı sorular arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım. on ikinci sınıfa ait İmam Hatip okuyanlar için Arapça ders kitabının tercümesi var. yetmiş beş video olarak bilginiz olsun. Evet, on birinci soru. Cenab-ı Hakk'ın belirlediği ve yalnız kendisinin bildiği, kıyametin zamanı geldiğinde insanlar ve diğer bütün canlılar bir araya gelecek ve Yüce Allah onların arasında hüküm verecek. Böylece dünyada işlenmiş bütün haksızlıklar karşılığını bulacak, kusursuz adalet gerçekleşecektir. O güne ayrım günü veya hüküm denmesinin sebebi budur. Ayrım günü Kur'an-ı Kerim'de nasıl ifade olunmaktadır? Yevmül Cuma, Yevmül Fasıl, Yevmül Sebt, Yevmül Kıyame. Evet arkadaşlar, on birinci sonuncu soru sonuncu soruydu. Bu sonuncu soru soruları, son soruları size bırakıyoruz. Bunun cevabını sizlerden bekliyoruz.
Yorum kısmına on birinci soru A, B, C, D her neyse oraya yazıyorsunuz. Evet, şimdi on ikinci sınıfa ait olan iki tane oynatma listesi var. Onlara bakalım, sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, kanalımızın ismi gördüğünüz gibi Bilgi Akademi kanalı. Burada videolar var. Şöyle videolara tıkladığımızda en yeniden eskiye doğru yükleme sırası. Mesela yirmi bir saat önce, yirmi iki saat önce, bir gün önce, iki gün önce, üç gün önce böyle aşağıya kadar gidiyor arkadaşlar. En geriye bir buçuk sene, bir buçuk senedir yüklüyoruz. Toplamda kaçıncı videonun şu an yüklemini yapıyoruz? sekiz yüz kırk birinci videonun yüklenmesini, işlenmesini yapıyoruz. Şimdi oynatma listelerine geldiğimizde arkadaşlar beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar yazılı soruları var. Burada Arapça, din, din kültürü, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim gibi derslerin sınavda çıkmış soruların çözümü var. En önemlisi İmam Hatip okuyorsanız Arapça ders kitabının tercümesi var arkadaşlar. Şimdi ona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci ünite birinci dersten başlıyor. altıncı üniteye kadar, altıncı ünite üçüncü derse kadar. Bura iki, bura üç. Yani ben bunu Mart veya Nisan ayında tercüme ettiğimde altıncı üniteyi YouTube'da her başka bir kanalda yüklenmiş, tercüme edilmiş hali yoktu. Ben de sonra tercüme eden olduysa bilgim yok. Şimdi arkadaşlar yani bir ilk diyelim altı on ikinci sınıfa ait altıncı ünite pek yok YouTube'da, yani bilginiz olsun. Onu da tercüme etmek bize nasip oldu ilk olarak. Şimdi arkadaşlar mesela burası birinci ünite birinci ders. Kaç dakikalık bir video? on üç dakikalık bir video. Sadece onuncu sayfa. Yani beşinci sınıf İmam Hatip'te on sayfayı, on beş sayfayı bir videoya sığdırırken burada sadece bir sayfayı bir videoya sığdırmışız. Evet, on iki bin kişi izlemiş. Bu bayağı bir izlenmiş. yüz elli üç beğeni almış ama en az on iki bin kişi izlemişse bir yarısı beğenmesi lazımdı. altı bin kişi eder o da. Ama işte biraz böyle oluyor. Yani izleyenlerin yüzde sekseni abone olmuyor. yüzde yirmisi ancak abone oluyor. Çünkü ben sistemde onu görebiliyorum. İşte çoğu da olmuyor maalesef. Beğeni de yapılmıyor. Ama yine de teşekkür ederiz. Bayağı kişi izlemiş. Burada da gördüğünüz gibi e, yorum yapanların yaptıkları, yazdıkları yorumlar burada. Evet arkadaşlar, kısaca bu şekilde bir, iki ve üçüncü üniteler birinci dönem, dört, beş ve altıncı üniteler de ikinci dönemde okunuyor. on ikinci sınıflara ait Arapça ders kitabı bu şekilde, bilginiz olsun. Şimdiden teşekkür ederim bana verdiğiniz destek için, özellikle şu video için. Tekrar görüşmek üzere, selametle kalınız.